Büyük Plan kanalından herkese selamlar. Eski İngiltere Başbakanı Boris Johnson'dan aylar sonra gelen itiraf dünya gündemine bomba gibi düştü. Rusya'nın Ukrayna'yı işgali öncesinde Putin ile bir telefon görüşmesi yaptığını belirten Johnson, Rusya liderinin neşeli bir şekilde yaptığı konuşmada kendisini füze saldırısıyla tehdit ettiğini söyledi. Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere ve Almanya'dan gelen tank yardımı kararı ile elini güçlendiren Ukrayna direnişini sürdürürken İngiltere'den gelen haber dünyanın gündemine adeta bomba gibi düştü. İngiltere'nin eski Başbakanı Boris Johnson, Putin ile ilgili aylar sonra itiraf gibi bir açıklamaya imza attı. Johnson, Rusya'nın Ukrayna'yı işgali öncesinde yaptığı bir telefon görüşmesinde Putin'in kendisini füze saldırısıyla tehdit ettiğini söyledi. Putin'in dünya liderleriyle etkileşimlerini inceleyen bir B B C belgeselinde konuşan Johnson şu ifadeleri kullandı: "Bir noktada beni tehdit etti ve neşeli bir biçimde, Boris, seni incitmek istemiyorum ama bir füzeyle bu sadece bir dakika sürer, dedi. İzlediğiniz için teşekkür eder, güncel haberlerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.